Psikiyatri Servisi sorumlu hocamız Doçent Doktor Nurhan Eren'i kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Dekanım, Başhekimim, değerli hocalarım, sevgili atölye katılımcıları, atölye yürütücüleri, öğrenciler ve çok kıymetli misafirler. Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalımızda Sosyal Psikiyatri Servisi bünyesinde yürütülen Sanatla Psikoterapi ve Rehabilitasyon programımızın bir dönem sonu sergisine hepiniz hoş geldiniz. Geleneksel olarak her yıl gerçekleştirdiğimiz bu sergimizi geçtiğimiz yıl video sergi olarak yapabilmiştik pandemi nedeniyle ve buradaki bu güzel buluşmayı yaşayamamıştık. Sergimizi bu yıl yüz yüze yapabildiğimiz için, hep beraber olabildiğimiz için hem çok heyecanlıyız hem de çok mutluyuz. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Hepimiz pandemi koşullarında geçirdiğimiz bu 2,5 yıl boyunca hastalanma korkuları ve zorunlu izolasyon nedeniyle birçok duygusal, ruhsal yüklerle karşı karşıya kaldık. Ruh sağlığı alanındaki psikososyal tedavi yaklaşımlarının çok önemli bir ayağını oluşturan sanatla psikoterapi programımız bu zorlukları aşmada hem hastalarımıza hem de biz sağlık ekibine önemli bir dayanma gücü verdi. Bunu da paylaşmak isterim. Hastalarımızın yalnız olmadıklarını, güvenli bir ortamda sanat terapi yoluyla kendilerini ifade edebildiklerini, hastalıklarının alevlenmemesini sağlayabildiğimizi ve ruhsal yönden dayanıklılıklarını artırmayı amaçladığımızı bu çalışmalarımızda söylemek isterim.
Görsel, işitsel, dokunsal duyuları harekete geçirerek yeni ve özgün bir yaratıcı sanatsal ürün yaratmayı ve bu yaratılan ürün, bu dışa vurum üzerinden etkileşmeyi amaçlayan sanatla psikoterapi aslında bizim programımızda temel oluşturdu. Resim, seramik, ebru, fotoğraf, dans, hareket, müzik, ritim gibi bu sergi alanında da gördüğünüz çeşitli eserlerin bir terapi ortamında üretilmesi ve bunların paylaşılması esas oluşturdu. Bu sene ilk defa pandeminin de bize verdiği zorluklardan yaratıcılık ürettik. Dijital bir ortamda hareketli GIF terapi programımıza ekledik. O eserleri de aradaki koridorda göreceksiniz. Aynı zamanda psikososyal bir aktiviteyi de dahil ederek Emirgan'da Sabancı Müzesi ile işbirliği halinde bu yılki programımıza bir müze terapi ekledik ve bu atölyelerimizde hastalarımızın kaygılarını, korkularını, arzularını yansıttıklarını ve çeşitli sanatsal yollarla bu duyguların paylaşıldığını, iyileştirildiğini ya da iyileştirilmeye çalışıldığını söyleyebilirim. Sergide gördüğünüz tüm eserler bir sanat eseri üretmek üzerine değil, belki kendi içsel dünyalarını dışa vurmak üzerine bir terapinin bir parçası olarak üretildi. Acıların, kaygıların, arzuların, umutların dışa vurumu ve hepsinin görünmeyeni görünür kılan bir anlatısı var. Zaten izlediğinizde de bu hissi alacaksınız diye düşünüyorum. Çalışmaları neden sergiliyoruz? Sergilememizin iki önemli amacı var. Birincisi aslında katılımcılarımızın ne kadar zengin bir iç dünyası olduğunu ve yaratıcı dünyaları olduğunu paylaşmak ve aynı zamanda ön yargıları kırmak. İkinci önemli amacı ise eşitlenmek. Yani sadece hastalık belirtileriyle değil, aynı zamanda bütün yönleriyle bir insan olarak, bir birey olarak algılanmayı sağlamak ve hepimiz beraberiz'i de hissettirmek. Aslında bu serginin önemli amaçlarından birisi de yine tedavinin bir parçası aslında. Bu amaçlarla bu yıl sergimize bazı yenilikler ekledik. Yani sizleri de dahil etmek istiyoruz çalışmalarımıza. Öncelikle siz ziyaretçilerimizin sanatla çalışma deneyimlerine katılabilmeniz için her gün küçük atölyeler planladık. Bu salonda isteyen herkesin katılabileceği çeşitli sanatsal atölyelerimiz olacak. Programda hangi gün ve saatte ne olacağını izleyebilir ve hepiniz katılabilirsiniz. Ayrıca bu yıl 2004 yılından beri kliniğimizde yürüttüğümüz Ruhsal Bozukluklarda Sanat Psikoterapileri kursunun eğitimcilerinin de eserlerine, kişisel deneyim atölyelerinde eğitimin bir parçası olarak ürettikleri eserlere de sergide yer verdik. Bu iki pano onların eserlerine ayrıldı.
Son olarak da siz ziyaretçilerimizin sergiyi gezerken hissettiklerinizi, çağrışımlarınızı ve izlenimlerinizi sanat yoluyla ifade etmenize imkan sağlayacak bir mural çalışması, bir duvar çalışması planladık. Bir iz de siz bırakın istiyoruz. İkinci panomuz boş ve sergimizi gezdikten sonra oraya sizlerin de duygularınızı aktarabilmenizi arzu ediyoruz. Bu eserleri üreten tüm katılımcılarımızı ve sanat psikoterapi atölyelerini yürüten eğitimcilerimi ve ekibimi içtenlikle kutluyorum. Sergimize gelerek bizlere destek verdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum ve iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Şimdi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Doktor Raşit Tükel'i kürsüye davet ediyorum.
Yani başkan değil, başkanımız bir mazereti nedeniyle burada bulunamadığı için ben bu görevi üstlenmiş oldum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hastalarımızla ilişkimiz çok boyutlu. Sadece ilaç yazmakla ya da kısa bir sürede tanı koymakla, tedavisini kısa bir şekilde düzenlemekle bizim işimiz bitmiyor, aslında başlıyor diyebiliriz. Psikoterapi yöntemleri kliniğimizde uygulanıyor. Bununla birçok kliniğe göre bir farklılık oluşturduğumuzu biliyoruz. Bunlardan sanatla psikoterapi ve rehabilitasyon programı da bizim en önem verdiğimiz çok değerli bir çalışmamız. Sanırım bu 6. sergi oluyor. Biraz önce de konuştuk. Covid-19 pandemisi döneminde dahi bu çalışmaların sürmüş olmasını çok takdirle karşıladığımızı ifade edeyim. Bu arada bu sürece katkıda bulunan Nurhan hocamız başta olmak üzere tüm eğiticiler, hastalarımız bizler için çok değerli. Onların yaratıcılıkları, onların hayal güçleriyle oluşturduğu dışarıya açılan bu önemli pencere sağaltımlarında çok temel bir rol oynuyor. Bundan dolayı hepsine, herkese, katkısı olan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bir de Nurhan Hoca da belirtti. Hani bizim tedavi yöntemlerimiz nasıl ilaç düzeyinde gelişebiliyor, yeni ilaçlar ortaya konuyor ya da psikoterapide farklı gelişmeler oluyor. Burada sanat psikoterapisinde de günceli yakalayan, içinde GIF çalışmasının dahi olduğu Bir zengin çalışma yelpazesiyle ve bunun buraya yansıtıldığı sergiyle karşı karşıyayız. Seramiğinden akrilik boya çalışmasına, sulu boya ritim çalışmasına kadar çok değerli eserler de üretilmiş. Bunlar bir anlamda hastalarımızın sanatsal yaratıları aslında çok değerli, çok sevindik. Devamının daha da ileriye götürülerek devam etmesini diliyoruz. Teşekkürler.
Şimdi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Tufan Tükek'i kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, gerçekten bu salonu ayrıca bir seviyorum. Çünkü bu salon hakikaten böyle güzel gösterilere sahne oluyor. Maalesef İstanbul Tıp Fakültesi'nin böyle bir alanı yok. Bu alanda çeşitli amaçlarla zaten kullanılmak istendi. Şiddetle karşı çıktık. Nedeni de hakikaten böyle bir fuaye alanımızın olmaması. Sanatsal faaliyetlerimizin, işte resim olsun, dans olsun, diğer faaliyetlerimizin, öğrenci kulüplerimizin faaliyet gösterdiği bir alana çok büyük ihtiyacımız vardı ve bu konuda da ne kadar haklı olduğumuzu burada görüyoruz. Gerçekten tabii öğrencilerimizin resim kulüplerinin, işte hematoloji hastalarının geçenlerde benzer bir aktivitesini, özellikle uzun süre hematoloji yatışlarında yapmış oldukları resimlemeleri burada görmüştük geçen sene pandemiyle birlikte. Ve şimdi de hakikaten çok daha farklı, çok daha güzel bir aktiviteye şahitlik ediyoruz. Bunun bir nedeni de bu sanat faaliyetlerinin, resim gibi çok önemli bir faaliyetin tedavi alanında da kullanılması. Tabii konunun uzmanları gayet güzel anlattılar şeyi. Psikiyatride tedavi şekilleri bitmez, sırf ilaç tedavisi dışında bunlara da tabii dokunmak gerekiyor. Resim gibi, müzik gibi sanatsal diğer faaliyetler hakikaten insan olmanın farklılaştırdığı alanlar bizim için son derece önemli ve kıymetli. Böyle bir sergide bulunmaktan ve böyle bir açılış konuşması yapmaktan çok memnun olduğumu belirtmek isterim ve Nurhan Hocama tekrar nezdinde tüm psikiyatri kliniğine teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hayırlı olsun, tekrar teşekkür ediyorum.
Aramızda bulunan hocalarımızdan, sanat atölyesi yürütücülerinden ve sergimizdeki eserleri üreten, dönem boyunca bu eserleri yaratan atölye katılımcılarından paylaşım yapmak, katkı sağlamak isteyen varsa onları da dinlemekten memnuniyet duyarız.
Ben bütün eğitim sürecinde benimle birlikte olan arkadaşlarım adına da burada konuşmak istiyorum. Nurhan Hoca'nın öncelikle bilgisi, kapsayıcılığı her şeyden önce ve bize bakım vermesi <laughs> hastalardan önce. Öncelikle bunun için çok teşekkürler. Böyle bir alanı bize açtığınız için eğitici olarak İstanbul Tıp Fakültesi'ne, Çapa Hastanesi'ne de teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda hastalar için, hastalar adına da ben belki teşekkür edebilirim. Çünkü bu süreçten ne kadar çok yararlandıklarını, bizleri de beslediğini biliyorum bu sürecin. Bu nedenle Nurhan Hoca'ya ufak bir hediyemiz var. Deniz belki yardımcı olur. Nurhan Hocam.
Bir cümle bir şey söylemek istiyorum. Ben de çok çok teşekkür ederim. Aslında Sanat Psikoterapisi ve Rehabilitasyon Programı kliniğimizin en fazla gönüllü kadrolu elemanlarından oluşan bir servis. Aşağı yukarı haftalık dilimde 20 tane atölye yapıyoruz ve her atölyede 2 tane atölye yürütücüsü oluyor. Bunların bir tanesi ruh sağlığı alanından, bir tanesi sanat alanından gelenler oluyor ve 2 yıl boyunca eğitim alıyorlar.
Profesör Doktor Alp Küçük'e vermek isteriz.
Merhaba, herkese hoş geldin. Hakikaten burada bulunmak hepimiz için çok çok iyi gelen bir şey. Özellikle tabii ki bu şeyi gönüllülük bazında yürüten eğitici arkadaşlara ve burada katkılarını, eserlerini sunanlara çok teşekkür ederim. Fakat fakültenin desteğini burada hissetmek bizim için çok önemli gerçekten. Hani kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz ama Sayın Dekanımızın burada bulunması benim için hakikaten çok önemli. Yine çok usta işi eserler var. Buna çok sevindim. Geçen sene online olarak yürütüldü sergi. Hani bunun inadına devam etmesi de bence çok önemli. Çünkü Covid birçok şeyi Türkiye'de, dünyada kökünden sarstı. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ekonomisinden insan ilişkisine kadar. Covid'le de ilgili çok güzel resimler var. Onlara da dikkat etmişsinizdir. Hani böyle bir ortamda inadına bunu sürdürmek bence büyük başarı. Umarım bu başarı artarak devam eder. Çok teşekkür ederim.
Katkı sunmak isteyen başka kimse var mı acaba?
Dekan yardımcısı.
Ben öncelikle tabii sevgili Nurhan Hoca'ya ve Yasemin Hoca'ya, başka hocalarımıza çok teşekkür ederim. Bize çok büyük bir fırsat verildi. Ben burada bir yüksek lisans eğitiminden daha derinlikli, daha kaliteli bir eğitim aldım. Dimağım açıldı, hayatım zenginleşti ve hakikaten bizimle bütün birikimini, hiçbir karşılıksız bütün ne öğrendiyse hayatta bizimle paylaşan Nurhan Hocamıza çok teşekkür ederim. İstanbul Tıp Fakültesi'nin öğrencisi olabilmeyi çok istemiştim ama olmadı. Fakat bu fırsatla <laughs> İstanbul Tıp Fakültesi'nde de bir deneyim kazanmış oldum. Ve bundan sonraki yıllarda da bu alanda birlikte çalışabileceğimize inancını verdiği için çok teşekkür ederim.
Değerli hocalarım, meslektaşlarım, ben de bu sergiyi görmekten son derece keyifliyim gerçekten. Biz hani İstanbul Üniversitesi'nde 50'ye yakın öğrenci kulübümüz var. Hep o kulüplerin sergilerini, özellikle resim kulübü, işte dans kulübü, hocamın bahsettiği gibi burada kurslar alıyorlar, dersler alıyorlar. Hep bu tip sergiler görüyoruz. Sahiden hani İstanbul Üniversitesi aslında sadece böyle tıp fakültesinde meslek eğitilen bir yer değil, meslek öğrenilen bir yer değil. Bu tip aktivitelerle hayata dair her şeyin öğrenildiği, öğrenilmesi gerektiği, bir kültürün, geleneğin aktarıldığı yer olmalı. Sahiden bizim fakültemiz de bu şekilde benim öğrenciliğimden beri böyle aktiviteler oluyor. Hastaların aktiviteleri daha da değerli. Daha geçenlerde, herhalde geçen hafta mıydı, Feriye'de bir resim atölyesi yapıldı. Karım bilet almış, biz de gittik. Sahiden orada o gece Boğaz'da resim yapmak çok dinlendirici bir şey. Ben asistanken bakarak resim yapmaya başlamıştım. Odamın duvarları gerçekten hani reprodüksiyon resimlerle doluydu. Hatta ilk karma resim sergimi İstanbul Beyoğlu Sanat Galerisi'nde açtım. Niye böyle diyorum? Bizim Hematoloji Yardım Derneğimiz o sırada Yücel Hoca tarafından kurulmuştu ve ressam kişiler vardı, hasta ve hasta yakınları. Onlar bir sergi açılışında bulunmak istediler. İşte hocalarımız da katılsın. Ben de 2-3 resmimi göndermiştim. Gerçekten hani satın almışlar ama satmayın demiştim o resimleri. Ve ressam hanımlar bana sonra gelip dedi, sizin resimleri istediler ama biz sattırmadık. Bunların sanat değeri yok. Bakın bunlardan alın diye benim resimleri korumuşlar.
Yani insan <laughs> hem seviniyor hem üzülüyor. Hematoloji hastalarımız burada çok güzel bir resim sergisi yaptılar. Onların da harika resimleri vardı. Ama hani resim sahiden dinlendirici, stres atıcı bir şey. İnsan sıkıldıkça resim yapıp rahatlamak isteyebiliyor. Hani bunun tabii tedavide kullanımı sizler sayesinde oluyor. Ben gerçekten bütün bu resimleri yapanlara ve eğiticilerine teşekkür ediyorum. İyi günler.
Dekan Yardımcımız Mustafa Ara'ya teşekkür ediyoruz. Sergimizdeki eserlerin daha sonraki dönemlerde malzeme alımına da katkı olacak şekilde satışta olduğunu hatırlatmak isteriz. Şimdi bu yılki eğitim grubu stajyerlerimizden ve müzik atölyesi yürütücülerinden, müzisyen öğretim üyesi doçent doktor Ceylan Akbulut'tan mini bir piyano dinletisi eşliğinde sergimizi gezmeye davet ediyoruz hepinizi.